Anne! Hadi gel oynayalım anne.
Bu benim torunum Ansh.
Bu Arti'nin oğlu Ansh. Bizim torunumuz. E, ve artık sizin de.
Babaanne, yeni babam gelecekti hani, nerede o?
Oğlum, işte o senin yeni baban.
Merhaba.
Merhaba.
Sana bir numara göstereyim mi? Şimdi benim yaptığımı yap. Bir, iki, üç, dört. Sen ıslık bile çalamıyorsun. Adın ne senin?
Yeni babanın adı Yaş oğlum.
Babaannem söylemişti aslında. Unuttum gitti. Hadi gel birlikte oynayalım. Hadi benim odama gidelim.
Küçük mucize. Artık sen bizim evimize gelirsin. Orada bol bol oynarız.
Size gitmek istemiyorum ben.
Neden?
Yeni babamın evine gideceğim. Onun evi çok büyük. Benim evimse çok küçük.
Gel birlikte oynayalım hadi. İstersen önce futbol oynarız. Sonra birlikte dondurma yeriz. Aslında sana bir şey daha söyleyecektim, unuttum işte. Ben her gün eski babama mektup yazardım. Artık sana da yazacağım.
Aa, sevgili Anş, okuldan yeni geldin değil mi? Önce git elini yüzünü yıka, üstünü değiştir.
Gerginlik çıkarma teyze. Bak işte ellerim tertemiz.
Hayır oğlum, öyle söylememelisin. O senin büyük annen, bu da büyük baban. Hadi ayaklarına dokun.
Tanrı seni korusun.
Hadi şimdi odama gel. Bir sürü oyuncağım var benim.
Sevgili Anş, yeni baban seninle daha sonra oynayacak. Şimdi sen odana git. Biz büyükler bir şeyler konuşacağız.
Babamı bırakıp gitmeyeceğim ben.
Anş, büyüklerle böyle konuşulmaz. Ben sana böyle mi öğrettim? Büyüklere saygı duymalıyız. Sözlerini dinlemeliyiz. Hadi, şimdi odana çık ve üstünü değiştir.
Babamı bırakıp gitmeyeceğim işte. Ya ben yokken o giderse?
Beni affedin.
Babamla oynamak istiyorum. Babamla oynamak istiyorum. Babamla oynamak istiyorum.
Yürü.
Babamla oynamak istiyorum. Babamla oynamak istiyorum.
Hadi Anş.
Biz artık kalkalım, çok geç oldu. Diğer konuları telefonda konuşuruz.
Peki, sağ olun.
Bu Arti çok tuhaf bir kız. Böyle davranılır mı? Herkes burada oturuyor. O öylece kalkıp gitti. Oğlunu biraz fazla seviyor herhalde. Bu bizim için iyi değil. Arti'nin oğlu çok yaramazmış. Konuşmaları da çok kötü. Büyüklerle nasıl konuşulacağını bile bilmiyor. Onu sevgiyle çok şımartmışlar.
Siz kadınlar pireyi deve yapıyorsunuz. O bir çocuk kendi evinde. Ailesiyle konuştuğu gibi konuşacak tabii. Bize geldikten sonra bizim kurallarımızı öğrenir. Eminim uyum sağlar.
Ya öğrenemezse ne olacak? Düzelmezse peki?
Bunları bırak Gayatri. Sadece oğlunu ve gelinini düşünmelisin. Düğün çok yakın. Ne hazırlık yaptınız? Neden bir çocuğa bu kadar takılıyorsun?
Ne oluyor bakayım? Bakıyorum da Anş'ımız çok mutlu.
Evet, çünkü yeni babam geldi. Şimdi görürsün. Bütün yarışları ben kazanacağım. Arkadaşlarım artık benimle dalga geçmeyecek, değil mi anne? Babamın evine gideceğim ve orada çok eğleneceğim. Yeni babamın evi çok büyük, değil mi babaanne?
Tamam. Oraya gittikten sonra babaanneni ve büyük babanı özleyeceksin değil mi? Bizi unutmazsın değil mi?
Unutmayacağım. Yeni babama diyeceğim ki bu ev çok büyükmüş. Bu yüzden babaannemle büyük babamı da buraya çağırın diyeceğim. Hepimiz orada birlikte kalacağız. Yeni babam çok iyi, değil mi? O benim sözümü dinler.
Evet. Yeni baban gerçekten çok iyi. Orada çok mutlu olacaksın. Herkes orada mutlu olacak.
Arti, ne oldu? Bir saniye. Daha önceden nişanı yapmak istemediğin için ağlıyordun. Şimdi gözyaşlarını sildin ve nişana evet dedin. Nişanın yapıldığına göre şimdi niye ağlıyorsun? Senin aklından neler geçiyor anlamadım. Arti! Sanırım şimdi anladım. Yaş Sindiya'nın yapacaklarından çekiniyorsun. Ama çekinecek ne var bunda? Sana kaç kere söyledim. Zaten yapılacak bir şey de yok. Bütün erkekler aynı şekilde düşünürler. Hiçbir zaman sabırları yoktur. O yüzden seni odada yalnız bulunca sana dokunmaya kalktı değil mi? Ha? Bir düşünün hanımefendi. Daha yüzük bile takılmamış ama yaptığı şeye bak. Peki düğün akşamı ne olacak dersin?
Yenge çok hoş değil mi abi? Çok sade biri. Çok gerçekçi. Aynı zamanda hassas. Senin gibi. Ama benim gibi konuşkan. <laughs> Sen konuşmayı sevmiyorsun. Affedersin. Susuyorum ben. Bu arada abi, ikiniz bahçedeyken yengeyle ne konuştunuz? Sana bir şey söyledi mi?
Hiçbir şey.
Peki ya sen? Ona bir şey sordun mu?
Hayır.
Tuhafsın abi. on beş dakika birlikteydiniz ve hiçbir şey konuşmadınız mı yani? Ben Paridi ile on beş dakikada on beş destan yazarım. Aynı hayatı paylaşacağın kişiyi biraz olsun tanımaya çalışmak içinden gelmiyor mu yani? Neden bilmiyorum ama yenge bugün korkmuş gibiydi. Aslında hiç öyle biri değil. En güçlüleri bile korkutur ve çok konuşur. E, telefonda seni nasıl susturduğunu hatırlıyoruz değil mi? Demek istediğim <laughs> o, o gün seni ikna etmişti. Sana konuşma fırsatı vermemişti. Bu yüzden tam sana göre demiştim. Nişan gününde bir kadının rahat konuşması zor tabii. Gördün değil mi? Yüzüğü sana takarken nasıl titriyordu. Üstelik sen ona bir şey demeye çalışmadın bile.
Kim bilir yenge senin hakkında ne düşünüyor?
Arabayı durdur.
Abi, üzgünüm abi. Bugün biraz fazla konuştum.
Dur dedim pratik. Dinle. Sen eve git. Ben sonra geleceğim.
Abi ama ben...
Üstümden çok büyük bir yük kalktı Şoba. Bir an her şeyin bozulacağından korktum.
Arti ile mutlaka konuşmam gerek. Ahlaksızlık peşinde değildim. Bu evliliği sadece çocuklarım için yapıyorum ben. İyi ki Dubey'in evinin numarasını almışım.
Alo?
E şey ben... Cynthia. Yaş Cynthia.
Yaş mı? Sen... Evet.
Böyle aniden aramam sizi biraz endişelendirmiş olmalı. Ama aslında endişelenecek bir şey yok. Ben...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.